Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd. Zeyd bin Harise ve oğlu Üsame'nin menakıbi. Zeyd bin Harise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın azadlı kölesiydi, evlatlığıydı malum. Peygamberimizin de insanlar içerisinde en sevdiklerindendi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın bir müfreze çıkardı. Komutan olarak da başlarına Üsame bin Zeyd'i Üsame bin Zeyd'i imam olarak tayin etti. Bunun üzerine insanlar itiraz ettiler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki evet فَقَالَ النَّبِيُّ en ted'ûnü en ted'ûnü fi imareti, siz onun imamlığına, efendim reisliğine itiraz ediyorsunuz. Fakat küntüm ted'ûnûne fi imareti ebihi, onun babasının da ordu komutanlığına itiraz etmiştiniz. Resul-i Ekrem Mu'te'ye gönderirken babasını imam atamıştı malum. Zeyd bin Harise, Cafer ve Hazreti Abdullah bin Revaha. Bu üçü şehit olmuştu. Sonra Hazreti Halid ordu kumandanı olmuştu ya işte. Babasını tayin etmişti. Şimdi oğlunu tayin etti. Bazıları yaşı küçüktür diye hani hem de annesi zenciydi. Babası da Peygamberimizin azadlı kölesiydi. Kendisi de anasına benzerdi. Zenciydi. Çok karaydı. Hazreti Üsame. İnsanlar tabii cahiliye döneminde yeni çıkılmış. Yani şey yapıyorlar. İçimizden Kureyş'ten olan kimseler varken böyle anası zenci, babası köle bir kimse nasıl ordu kumandanı olur gibi bazı şeyler demek döndü. Vey Veymullahi in kâne le halîfen bil imâreti ve in kâne lemin ehabbin nâsi ileyye ve inne hâzâ lemin ehabbin nâsi ileyye ba'de. Buyurdu ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a yemin olsun ki babası imamete layık bir kimseydi. Oğlu da babası gibi imamete layık bir kimsedir. İnsanlar içerisinde de en sevdiğim kişidir.
Onu size tavsiye ederim çünkü o sizin salih kimselerinizden de biridir. Yine bir gün Üsame bin Zeyd'den rivayetle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan'la Hazreti, e, Hazreti Üsame'yi kucağına aldı. Allahümme ehibbehuma fe inne uhibbehuma fe inni uhibbuhuma. Allah'ım bunları sev çünkü ben de bunları seviyorum buyurdu. Yani torunu gibi sahipleniyordu. Hazreti Üsame'yi Peygamberimiz çok severdi. Hazreti Zeyd bin Harise'nin e, ailesi Mekkeli tabi şey değil, e, Kureyş'ten değiller, Mekkeli değiller, başka kabileden esir oldular. Allah Resulüne getirildiler. Bir zaman sonra Hazreti Hatice annemize getirdiler Mekke'ye, köle olarak satıyorlar. Hazreti Peygamber gördü onu. Hazreti Hatice'ye söyledi, satın aldırdı. Sonra azat ettirdi, evlatlık olarak aldı. Daha sonra amcaları geldiler, dayıları, babası, kardeşleri Hazreti Hazreti Zeyd'i götürmeye haber aldılar. Mekke'deymiş sizin çocuk. Evvelden böyleydi tabii. Baskın yapıyor, adamları köleleştiriyor falan. Millet birbirine. Yani kölelik vardı, hukuku yoktu. Peygamberimiz geldi, köleliği hukuka bağladı İslamiyet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a efendim dediler, bu bizim oğlumuzdur, hani hadi bizden gelsin. Peygamberimiz buyurdu ki, iman ederseniz siz de gönderirim. Duraksadılar. O zaman Peygamberimiz buyurdu ki, kendine bıraktım. İsterse siz de gidebilir. Onlar da istemediler. O halde ben Peygamberimiz buyurdu ki, beni tercih edeni ben de tercih ederim. Bırakma. Bu sefer Üsam, Hazreti Zeyd'in babası dedi ki, ben senin yine de davetine icabet ediyorum. İman et. Evet. Yine Hazreti Üsame'yi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ordunun başına dikip gönderdikten sonra Hazreti Üsame Peygamberimizin hasta olduğunu haber alınca geri döndü. Peygamberimizin yanına girdi. Diyor ki Peygamberimiz ellerini kaldırıp üzerime koydu. Anladım ki bana dua ediyor. Yine bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Hazreti Ayşe varken Üsame çocuk içeri girdi. Düştü, başı yarıldı, kan, kanadı. Peygamberimiz Ayşe radıyallahu anh buyurdu ki ya Ayşe kalk sil bunu kanını. Hazreti Ayşe diyor ki ben tiskindim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kalktı. Çocuğun başından kanı emip tükürmeye başladı. Sonra buyurdu ki levkâne Üsâmetu cariyeten, eğer Üsame bir kız olsaydı lehalleytuhu ve kesevtuhu hatta uneffikah. Efendim onu evlendirinceye kadar süsler, güzel giysiler <laughs> giydirirdim. Yani Hazreti Üsame'yi çok sevdiğini söyledi Hazreti Peygamber. Peygamberimiz gerçekten çok vefalıydı işte. Yani diyor ya işte beni tercih edeni vallahi ben bırakmam. Ben de onu tercih ederim. Göndermedi Hazreti Üsame yani Hazreti Zeyd babasıyla. Hazreti Zeyd şehit olduktan sonra Hazreti Üsame'ye de böyle sahip çıkardı.
Evet, Üsame bin Zeyd yine anlatıyor. Bir gün Peygamberimizin yanında oturuyordum. O esnada Ali ile Abbas gelip kapıyı çaldılar, izin istediler. Resulullah'a dedim ki ya Resulullah, Ali ile Abbas yanına girmek için izin istiyorlar. Buyurdu ki ne için geldiler biliyor musun? Bilmiyorum dedim. Ben biliyorum buyurdu. İçeri, içeri girmelerine müsaade buyurdu. Dediler ki ya Resulallah kimi en çok seviyorsun? Dediler ki kızım Fatıma'yı en çok seviyorum. Bu sefer dediler ki ya Resulallah çocuklarından hani sormuyoruz. Bu sefer buyurdu ki yakınlarından en çok sevdiğim kimse Üsame bin Zeyd'dir. Sonra kimi en çok seviyorsun dedi. Hazreti Ali de orada buyurdu ki Ali bin Ebi Talip'tir. Bunun üzerine Abbas yani amcası dedi ki ya Resulallah amcanı en sona bırak. Beni söylemedin. <laughs> Önce Üsame dedin sonra Ali dedim amcamı demedim. Dedi ki ey amca Ali senden önce iman etmiş ve hicret etmiştir. <laughs> Yine Abdullah İbni Ömer'den rivayetle diyor ki babam Zeyd'in, Üsame bin Zeyd'e üç bin beş yüz bana üç bin maaş bağladı. Babamın yanına gittim. Dedim ki ya Resulallah, ey, ey, ey emrül müminin baba, e, neden e, Üsame'yi benden üstün tutuyorsun? Hiçbir savaşa benden önce gitmiş değil. O hangi savaşa girdiyse ben de aynı savaşlara katıldım. Hicret etmekteyse ben de onunla beraberdim. Yani beni imanda da ilk geçmiş değil. Dengiz yani birbirimize. Hazreti Ömer önce hicret edenlere çok maaş bağlardı. Sonra Mekke'nin fethinden sonra iman edenleri geri tutardı. Yani İslam'a ilk omuz verenleri önde tutardı. Onları yanına girip çıkmaları hususunda izinleri vardı. Onlar izinsiz girer çıkardılar. Mekke'nin fethinden sonra iman edenlere izinsiz girip çıkmak yoktu. Bunun için oğlu da dedi ki baba beni onu benden niye üstün tuttun? Denk tutman lazımdı bizim. Hazreti Ömer buyurdu ki لِأَنَّ Zeyden kâne ehabbe ilâ Resulillah. Çünkü onun babası Zeyd Resulullah'a senin babandan min ebike daha sevgiliydi. Oğlum, Üsame'nin babası Zeyd peygambere Ömer'den daha sevgiliydi. Ve kâne Üsâmetu ehabbe ilâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minke. Ve Üsame'nin kendisi de senden daha sevgiliydi peygamberimize. İşte ben kendi sevdiğimi peygamberimizin sevdiğine tercih ettim. Peygamberimizin sevdiğini kendi ter- sevdiğime tercih ettim. İşte muhabbetin kemal derecesi bu. Yani Peygamberimiz onu senden çok severdi. Ben de işte onun için ona daha çok verdim. Yine buyurdu ki Resulullah Zeyd ibn Harise'yi bir orduyla gönderdiği zaman muhakkak komutan yapardı. Geride bırakırsa da muhakkak ve Medine'de halife, halefi tayin ederdi.
Hatta dediler ki eğer Hazreti Peygamber Hazreti Zeyd sağ olsaydı onu yerine halife bırakırdı. Tabi sıhhatini hatırlamıyorum o hadisi. Yine bir gün Üsame radıyallahu anh Peygamberimizin kabrinin yanında namaz kılıyordu. Mervan bin Hakem onu görünce ona hakaret etmeye başladı. Bunun üzerine buyurdu ki Ya Mervan inneke fahişun mütefahhiş. Sen kötü ahlaklı, edepsiz bir kimsesin. Ve enni semi'tu Resulullah yekulu innallaha yebgidul fahişel mütefahhiş. Ben Allah'ın edepsiz, saygısız kimselerden nefret ettiğini Resul-i Ekrem'den duydum. Bu Mervan bin Hakem işte Sa'd bin Ebi Bak, e, Talha radıyallahu anh'ı şehit edendi işte. Okla vurup şehit eden oydu. Yine Abdullah İbni Mesud'dan e, Abdullah İbni Mesud'un radıyallahu anh'ı faziletlerine dair hadislere geçtik. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'a dediler ki Abdullah İbni Mesud senden daha alimdir. Dediler, o, o da buyurdu ki nasıl benden daha alim olmasın ki? Biz Peygamberimizin yanına girip istediğimiz gibi girip çıkamazdık. Ancak Abdullah İbni Mesud Peygamberimizin yanına girer, istediği gibi girer çıkardı. Anası da istediği gibi girer çıkardı. Hatta dışarıdan gelenler Hazreti Abdullah İbni Mesud'u Peygamberimizin oğlu ta, ta, damadı falan zanneder. Yakın akrabasından zannederlerdi. O bize ondan daha yakındı. Abdullah İbni Mesud dediğimiz sahabi de Hanefi mezhebinin çıktığı sahabidir. İmam-ı Azam'a dediler ki sen niye namazda tekbir alırken ellerini şöyle şöyle yapmıyorsun falan. Dedi ki ben Abdullah İbni Mesud böyle yapmazdı. Namaz kılarken en başta tekbir alırken ellerini kaldırırdı. Başka kaldırmazdı. Dediler ki ben sana işte Abdullah İbni Ömer tarikiyle bir silsileleri var onların, Şafilerin. Ben bunları sana söylüyorum. Sen ne diyorsun dedi. Dedi ki Abdullah İbni Mesud işte saydı şeyhlerini, işte Hammad efendim o ismi aklıma gelse söylesem aklıma gelmedi. O senin işte Şam'ın alimlerini sayıyor işte. Ondan daha geri de değildi. Ondan üstüne işte efendim Alkame şundan daha geri değildi. Ondan sonra Abdullah İbni Ömer de İbrahim en-Nehai'den geri değildi. Abdullah İbni Mesud'un ise ashab arasında denk olduğu bir kimse yoktu buyurdu. Yani Abdullah İbni Mesud yine başka bir yerde buyurdu ki Abdullah İbni Ömer Resul-i Ekrem'in elini bir kere kaldırdığını gördüyse Abdullah İbni Mesud bin kere kaldırmadığını görmüştür. Abdullah İbni Mesud ondan daha eski sahabe. Peygamberimizle ta Mekke'den beri. Onun için Abdullah İbni Mesud bizim Hanefi mezhebinin çıktığı zat. Yine Buyurdu ki Allah'tan başka, kendisinden başka ilah olan, ilah olmayan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki Allah'ın kitabından nerede ve ne için indirildiğini bilmediğim hiçbir sure yoktur. Eğer Allah'ın kitabını benden daha iyi bilen ve kendisine develerin ulaştırabileceği bir kimsenin var olduğunu bilsem muhakkak ki bineğe biner, onu ziyarete gider, ondan ilim alırdım. Hazreti Abdullah bin Mesud kendisi için böyle buyurdu ki ben ashab içerisinde Kur'an'ı en iyi bilen kimseyim. E bu tabi övünmek değil ancak ilminin e, söylüyor insanlara ki ta, faydalanın yani, alın benden. Yine bir gün Humus'tayken Abdullah bin Mesud Yusuf suresini okudu. Allah'ın adamın biri dedi ki bu sure böyle inmedi. Abdullah bin Mesud ben bu sureyi Resul-i Ekrem'e böyle okudum, bana güzel okudum buyurdu. Sonra biraz sonra baktılar ki o itiraz eden adamdan içki kokusu geliyor. Buyurdu ki hem Allah'ın kitabını yalanlıyor hem de içki mi içiyorsun? <laughs> Bir de yani sarhoş halinde Abdullah bin Mesud'a itiraz mı ediyorsun? Yine Huzeyfe radıyallahu anh buyurdu ki insanların için, içinde evinden çıkıp tekrar evine girene kadar davranışları, vakarı, itidali Hazreti Peygamber'e en çok benzeyen kişi Abdullah bin Mesud'dur. Evinin içinde ne yaptığını bilemem. Ama sokaklardaki hali, hareketi, oturması, kalkması Peygamberimiz gibi vakarlıydı. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki İbtetedû billezeyni min ba'di, yani Ebu Bekir ve Ömer. Benden sonra şu ikisine uyun. Min ashabi Ebu Bekir ve Ömer. Vehdû bihedi Ammar, Ammar'ın gösterdiği yoldan gidin. Ve temessekû bi ahdi İbni Mesud'in, İbni Mesud'un söz, sözlerine de sıkı sıkı sarılın. Efendim, onun nasihatlarını kabul edin. Yine buyurdu ki Men ehabbe en qara'el Kur'ana gaddan kema unzile kal felyeqra'hu ala kıraati İbni, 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 İbni Ümmi Abdin. Ümmü Abd Hazreti efendim Abdullah bin Mesud'un annesi. Annesine nispet etti burada. Buyurdu ki kim Kur'an kendisine indiği gibi tazeliğiyle, şekliyle okumak isterse Abdullah bin Mesud'un kıraatiyle okusun. Yine bir gün ona efendim dediler ki ya işte e, Abdullah İbni Ömer'in kıraati şöyle falan deyince dediler ki ben Resul-i Ekrem'in yanında kıra kıraat ediyordum. E, Zeyd, Zeyd İbni Sabi, Zeyd İbni Sabit e, Zeyd İbni Sabit'in kıraatiyle ilgili ona söylediler. O böyle okuyor falan diye de onun gibi okusana falan dedi. Buyurdu ki Zeyd İbni Sabit'in kıraatiyle okumamı söylüyorsunuz ama ben Peygamberimizin yanında kıraat okuyordum. Zeyd İbni Sabit'in saçları örüklü çocuktu. İki tane örüğü vardı <laughs> saçında. Daha çocuktu diyor. Evet.
Yine Medine'ye gelip Allah'ın Resulü'nün salih ashabından biriyle görüşsem dedim. Ebu Hureyre'yi Allah gönderdi. Kimlerdensin dedi. Dedim ki Küfe'den geliyorum. Allah salih kimseyle beni görüştürsün istedim. Buyurdu ki niye buralara geldin ki? Duası kabul olan Sa'd ibn Malik. Sa'd ibn Malik kim? Sa'd ibn Ebi Vakkas. Hazreti Peygamber Allah'ım onun duasını kabul et buyurmuştu ya. Sahabe biliyordu bunu. Duası kabul gören Sa'd ibn Malik Küfe'de. Resulullah'ın abdest efendim hizmetini gören, elbisesini taşıyan, pabuçlarını taşıyan, sürekli Peygamberimizin etrafında bulunan İbn Mesud Küfe'de. Resulullah'ın sırdaşı Huzeyfe Küfe'de. Allah'ın Resulü'nün buyurduğu gibi Allah'ın şeytanın şerrinden kendisini koruduğu Ammar Küfe'de. İki kitabı da en iyi bilen Selman Küfe'de. O halde ne diye buralara geldi? Yani orada büyük sahabiler var, buraya gelmene gerek yok. Abdullah İbni Mesud'un faziletiyle ilgili enteresan. Hazreti Abdullah bin Mesud nasıl iman etti? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'le çöllerde bunlara rastladılar. Bu da Ukbe bin Ebi Muayt'ın koyunlarını otlatıyordu. Resul-i Ekrem Hazreti Ebu Bekir buyurmuş ki ey genç, bize içmemiz için sütün var mı? Abdullah bin Mesud demiş ki ben emanetçiyim, size süt veremem. Bu sefer Peygamberimiz buyurdu ki sütü olmayan bir koyunun var mı kısır? Ben de bir tanesini getirdim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam koyunu tuttu, memesini sıvazlayıp dua etti. Koyun memesi sütle doldu. Ebu Bekir içip oyulmuş bir taş getirdi. Sütü içine sağdı. Allah'ın Resulü ve Ebu Bekir içtiler. Sonra Allah'ın Resulü memeye sütünü çek buyurunca koyunun süt memesi eski haline geldi. Sonra yanlarına gelip o söylediğin şeylerden bana da öğret dediğimde sen muhakkak bunu öğrenecek bir kimsesin zaten buyurdu. İşte ondan sonra Resul-i Ekrem'in Resul-i Ekrem'den ilim aldı, iman etti. Buyurdu ki ben İslam'ın altıda biriydim bir zaman. Yani altıncı İslam'a giren kişiydi. İlk iman edenlerden Abdullah bin Mesud. Yine bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraber mescide girdik. Baktık ki birisi ayakta namaz kılıyor, Nisa suresini okuyor. Biz tanıyamadık. Sonra Resul-i Ekrem buyurdu ki Kim ki Kur'an-ı Kerim inzal olduğu gibi dinlemek isterse Abdullah bin Mesud'dan o dinlesin. Anladık ki Peygamberimiz tanıdı sesinden Abdullah bin Mesud olduğunu. Sonra buyurdu ki ey Allah'ın kulu iste verilecek. Şu an iste verilecek. Tabi sesli söylemiyor, biz duyuyoruz. Peygamberimiz o ileride namaz kılıyor Abdullah bin Mesud. Biz arkadan buyuruyor ki ey Abdullah bin Mesud, yani iste verilecek, iste verilecek. Ertesi sabah oldu. Hazreti Ömer dedi ki ben gidin bu müjdeyi Abdullah bin Mesud'a söyleyeyim. Dün Peygamberimiz sen namaz kılarken okumanı beğendi, şöyle şöyle dedi falan. Gittik. Söyleyecek oldum. Dedi ki Ebu Bekir senden önce davrandı. Zaten geldi söyledi. Bunun üzerine Hazreti Ömer buyurdu ki Yerhamullahu Ebu Bekir'in. Allah Ebu Bekir'e merhamet etsin. Ma sebektuhu illa ila hayrin kattu. Ben zaten onu hiçbir hayırda geçemedim. İlla sebekani ileyh. Ancak o beni her zaman geçti. Orada bile <laughs> orada bile onu geçemedim. Sonra Hazreti Ebubekir sormuş ki Allah'tan Peygamberimiz böyle böyle buyurdu. Ey Abdullah ibn Mesud, yani ey Allah'ın kulu iste verilecek, iste verilecek. Sen o namazda dua ettin mi? Ettim dedi. Ne istedin Allah'tan? Buyurdu ki şöyle diye şöyle dua ettim. Allah'ım cennette peygamberin aleyhissalatü vesselama komşuluk isterim. Cennetin en âlâ derecelerini isterim diye dua ettim. Peygamberimiz ey Abdullah iste verilecek, iste verilecek dediği yerde yani bu da, o da bu duayı etmiş. İyi dua etmiş. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh iki hicret etti. Bir defa nereye hicret etti? Habeşistan'a. Habeşistan'a hicret etti. Sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'dekilerle anlaştığı, Mekke'nin Müslüman olduğu haberi gitti. Yalan haber. Habeşistan'dan hicret edenlerden bir grup geri geldi Mekke'ye. Abdullah bin Mesud da geldi geri, baktı ki mesele öyle değilmiş. Ondan sonra tekrar Peygamberimizle beraber Medine'ye hicret ettiler. İki hicret etti. Böyle iki hicret eden sahabiler var. Mesela Cafer İbni Cafer-i Tayyar hicret etmişti, geri dönmemişti. Ta Hayber'in fethinden sonra geldi. Abdullah İbni Mesud gitti, erken geri geldi. Bedir'e, Uhud'a hepsine katıldı. Yine daha önce okumuştuk bu hadisi. Peygamberimiz Zübeyir İbni Avvam ile Abdullah İbni Mesud'u kardeş yapmıştı. Halbuki ikisi de muhacir. Yine Abdullah İbni Utbe der ki Abdullah İbni Mesud uykuya beraber uyurduk. Sabaha kadar namaz kılardı. Ayrı uğultusu gibi efendim sabaha kadar namaz kılardı. Okuya okuya namaz kılardı. İbadeti çoğuldu. Yine Abdullah İbni Mesud güzel konuşurdu. Bize diyor perşembeleri sohbet ederdi. Sohbeti bitmesini isterdik. O kadar güzel sohbet ederdi. Alim idi.
Yine Hazreti Ömer Yemen ve Küfe ahalisine gönderdiği mektupta şöyle yazıyordu. Efendim size öyle bir kimse gönderdim ki çok hayırlı bir kimsedir. Sizi kendi nefsime tercih ettim. Abdullah bin Mesud'u size hoca olarak gönderdim. Yanında kalmasını isterdim halbuki. Yani Hazreti Ömer bile ondan ondan faydalanıyor. Onun, onun yanında durmasını esas istiyor. Yine birisi geldi Hazreti Ali Abdullah bin Mesud'u övdü. Hazreti Ali buyurdu ki Kur'an'ı en iyi okuyan, helalı haramı en çok riayet eden, dinde fakih, sünnet konusunda da en alim bir kimsedir. Hazreti Ali de onun ilmini tasdikliyordu. Evet. Bununla beraber Abdullah bin Mesud derdi ki Lev te'alemu zunubi, eğer benim ne kadar günahlarım var bilseniz, ma ma vadi'e agibi agibi raculani ve la hay ve la hafeytum ala re'si turab ve la hafeytum ala re'si turab. Arkamda ne namaz kılardınız? Efendim ne arkamdan yürürdünüz? Başıma toprak saçardınız. Ve levittu ennallaha yeğfire li zenben. Allah benim bir günahımı affetseydi de buna karşılık insanlar bana ey tezeyin oğlu deseydi buna bile razı gelirdim. O kadar ben günahkar bir kimseyim. Evet, tevazu etti. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün buyurdu ki Abdullah bin Mesud'a Kur'an oku. O zaman dedi ki inni ekara'u aleyke unzil. Ya Resulallah, Kur'an senin üzerine indiği halde ben sana Kur'an mı okuyacağım? Buyurdu ki inni uhibbu en esma'hu min gayri. Ben başkasından dinlemekten lezzet alıyorum, seviyorum. Kâle fefteha suretun nisa hatta belaga fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin. Hatta kırkıncı ayetine kadar Nisa suresinden okumaya başladım. kırkıncı ayeti olan fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Her ümmetten bir şehit getirdiğimizde ve ci'nâ bike alâ haulâi şehidâ. Onların üzerine de seni şehit olarak getirdiğimizde onların hali ne halde olacak? Bu ayete gelince artık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kifayet eder buyurdu. Başımı kaldırdım, baktım ki göğsü ıslanmış ağlamaktan. Sonra da yine buyurdu ki efendim bunun üzerine Abdullah bin Mesud Aleyhisselam radıyallahu anh buyurdu ki Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a razı olduk. Yüce Allah'ın ve Resulünün sizin için razı olduğu şeye ben de razı oluyorum dedi. Bunun üzerine Resulullah İbn-i Ümmü Abd sizin için razı olduğu şeye ben de razı oluyorum buyurdu.
Efendim, Peygamberimizin tes teselli babından bazı şeyler söyledi. Allah'ın Resulü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün gazaplenmişti de Hazreti Ömer de aynı bu sözleri söyledi. Allah'tan din, Rab olarak, din olarak, İslam'dan, Peygamber olarak Muhammed Aleyhisselam'dan razı olduk diye söylediler. Peygamberimizin öfkesi sakinledi. İşte Allah'ın Resulü'nün buyurduğu ümmetim için Ümmü Abd'in razı olduğu şeye ben de razı oluyorum buyurduğu işte bu. Abdullah İbni Ömer'in menakibi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bekarken mescidde yatar kalkardı. Hazreti Ömer'in oğlu mescidde Suffe ashabıyla beraber diyor sabaha kadar uyurdum. Millet gelir peygamberimize güzel güzel rüyalar anlatırdı. Ben de derdim ki ya keşke ben de böyle bir rüya <laughs> görsem de peygamberimize anlatsam. Bir gün rüyamda gördüm ki elimde bir cennet, ipek cennette ne tarafa çevirsem beni oraya uçurup götürüyor. Hazreti Hafsa'ya anlattım. Peygamberimiz buyurdu ki kardeşin salih bir adamdır. Yine bir gün rüyamda gördüm ki efendim beni aldı bir iki kişi geldi beni cehenneme götürdüler. Cehennemin bir kuyu gibi girişi var. Oradan içeri baktık. İçinde bazı tanıdığım insanlar gördüm. Bunun üzerine cehennemden Allah'a sığınırım, cehennemden Allah'a sığınırım demeye başladım. Korktum. O esnada meleğin biri beni götüren iki melekle karşılaştı bana. Korkmayacaksın dedi. Korkma. Yani sen buranın ehli, ehlinden değilsin. Ahirette korkmayacaksın. Merak etme. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anlattım. Yani anlattım dedi Hazreti Hafsa'ya, yani ablasına anlatmış. Hazreti Hafsa Peygamberimizin hanımıydı hani. Peygamberimize Hazreti Hafsa'da anlatınca Hazreti Peygamber buyurmuş ki Abdullah salih bir kimsedir. E, keşke namaz da kılsa. Gece teheccüde kalksa. Peygamberimiz böyle buyurduktan sonra diyor Abdullah bin Mesud geceleri az uyur oldu. Geceleri az uyur, çok ibadet eder oldu. Gerçekten demek teheccüd namazının önemi. Acaba Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam cehennemde onu gösterip korkutur, korkutmalarından mı bu manayı çıkardı yoksa kendisi başka yerden mi biliyordu Hazreti Abdullah İbni Ömer'in çok yattığını? Onun için yani gece teheccüde kalkmak demek ahirette korkulardan insanı kurtarır. Mahşer günü haşir meydan toplanacağı zaman denilecek ki teheccüd ehli nerede? Bir az cemaat kalkacak. Denilecek ki siz cennete girin. Cennete girecekler. Sonra diyor mizan kurulacak, hesap başlayacak. Cehennemin işte hesabı, kitabı sıkıntısını çekmeyecekler teheccüde devam edenler.
Yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh ne zaman diyor Peygamberimizden bahsetse muhakkak ağlardı. Efendim. Enes İbni Malik de buyuruyor ki ben Resul-i Ekrem'i şu kadar sene geçtiği halde vefatından gece rüyamda görmediğim çok nadir olmuştur. Muhakkak Peygamberimizi rüyamda görürüm. Bunların rabıtası, sevgisi çoktur Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Cenab-ı Hak şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Abdullah İbni Ömer eshabın gençlerinden olduğu halde en çok sahih, en çok hadis rivayet edenlerden. Zaten genelde zaten gençleri sahabeden çok hadis rivayet ediyorlar. Peygamberimizden sonra uzun yaşayanlar Hazreti Aişe, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Ömer, efendim, Amr, Abdullah İbni Amr, efendim çok hadis Hazreti Ebu Hureyre Peygamberimizi gençliğinde taş, yaşayıp tanıyıp Peygamberimizden sonra uzun yaşayanların rivayetleri çok oldu. Peygamberimizin birinci sınıf arkadaşları diyelim o ilk iman edenler, yaşı Peygamberimizden sonra çok hani yaşamaya müsait olmayanlar, bunlar tabi vefat ettiler Peygamberimizden az bir zaman sonra. Ee, onlardan pek az rivayet geldi. Hazreti Ebu Bekir'in mesela az rivayetleri var. Ve sallallahu ala eşrafi halkillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.